Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizler birlikte kaldığımız yerden akvaryum tycoon çekeceğiz ve yanımda Miraç var.
Merhaba arkadaşlar, karşınızdayım. Tamam tamam karşınızdayım.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Akvaryum yapıyoruz. Arkadaşlar ben doğru e, bir şeyler öğrettim. Bakın.
Arkadaşlar biz ufak dokun şey ufak dokunuşlar yaptık da.
İstersen özet geç Doruk. Evet. Ufak tefek ama ufak tefek.
Abo.
Ne oldu?
Bir arkadaşlar Miraç'ın yerine gidelim.
<laughs>
Ya da ilk önce bir tane kızın.
Arkadaşlar ben köpek balığı aldım.
Abi bir tane kızın yerine gel. Yüzlük mutluluğu.
Benimki de yüz.
Ama bir gel.
kırk iki kişi var. Onda kim kişi var? Ok. Ne kaç kişi varmış? kırk iki, kırk beş. E ne o? Abi ben, ben ya sen, aramızda sadece üç fark var.
Hmm.
Ya ne yapayım?
Durun arkadaşlar Miraç'ın yerine gidelim.
Bence ama onda köpek balığı yok. Köpek balığı yok ki onda.
Arkadaşlar Miraç'ın yeri. Miraç'ın tuvalet yeri.
<laughs>
Lace reklam falan filan.
Abi ben orada köpek balığı yok.
Hmm.
Benim orası daha iyi. Arkadaşlar ben oyuna baktım. Diyorum bana ışınlanırken bir bug geliyor neyse. İşte ben böyle. Merhaba arkadaşlar. Ben Doruk'u takip edeceğim artık.
Kendi yerimdeyim.
Doruk nereye gitti?
Kendi yerime.
Benim yerimdesin görüyorum. Ha, kendi yerine. Abi birazcık Doruk'un yanına gidelim.
Şöyle.
Hatta orada duracağım. Para kalsın. Doruk iyi. Zaten burası çok iyi. Ufak tefek dokunuşlar yaptık. Sosisli dondurma. Coca-Cola.
Coca-Cola.
İçmeyin ha. Zararlı. Bakın bu küçük köpek balığına benziyor. Gerçekten cam göz. Ay, arkadaşlar şu cam göz. Bakın görüyor musunuz? Adı cam göz. Cam göz. Gözü çünkü camdan yapılmış.
Ay. Şöyle food. Ay. Miraç.
Evet.
Bak Lace koydum.
Hı? Ne dedi?
Aa niye koyamıyorum? Lace yeri koyamıyorum.
Lace ne?
Hı.
Lace he.
Lace.
Lace. Abi Lace reklam yapıyorlar Lace.
Lace'e gel. Lace.
Abi Lace barbekü. Lace barbekü. Arkadaşlar reklam yaptık, kusura bakmayın.
Hı.
Evet, Roblox'un gerçek yaptığı e, Blocks Bloxy içeceğini de söyleyeyim. <laughs> Bir tane Coca-Cola var ya. O, ana bu ne?
Miraç. Dondurma.
Dondurmacı.
Allah sıkıştım. Oh.
Az kalsın gidiyordun. Kelleyi alıyordu.
Aynen.
Doğru, bu kim?
Ney ney?
<laughs> Anlamadım. Seninki de yüz, seninkisi... Allah Allah. Neyse. Değişik. Ben kendi yerime gidiyorum.
Gitme.
Gitmeyeyim tamam ya, zaten para kasmam lazım. Aslında çok param var. Evet bakalım.
Millet Coca-Cola sırasına gelmiş.
Tuvalette iki kişi gerçekten bir tuvalet, abi tuvalet sırası var.
Adam harbiden mi tuvalet?
Evet tuvalet evet tuvaletlere gidiyorlar.
Lace'le girmiş.
Ne sandın? Arkadaşlar bu cam göze bakın. İşte bunu ben tanıtacağım. Bunlar cam göz. Kafası dışarı çıkmış bir cam gözdür. Arkadaşlar böyle kafalar dışarı çıkıyor da bir şey olmuyor arkadaşlar. Zaten e, o, o alan yeterli değilse ona zaten e, oyun uyarı veriyor. Merak etmeyin arkadaşlar. Oyun uyarı verir zaten. Yani o alan yeterli değilse, değil mi Doruk?
Aynen.
Aynen. Ay. Ha, bir de e, neden cüzdan bırak, bırakıyorlar yerlerde ya, değil mi Doruk? Neden bırakıyorlar?
Neyse kısa günün kârı oluyor bize de.
Aynen. Oturayım biraz. Gel çay kahve içelim. Bak çok rahat buralar ya. Doruk sana bir şey soracağım. Sen neden bir e, buraya bir balık koymuşsun? İki kişilik yerlere.
Öyle koydum.
Öyle koydum. Doruk.
Hı.
Abi benim yere gidelim mi? Zaten gezdiniz. Köpek balığı da var benim orada.
Hı.
Benimki e, dolu dolu. Daha çok para geliyor diye yaptım.
Vay vay.
Arkadaşlar. Yani daha güzel duruyor. Daha çok para geliyor da.
Köpek balığı.
Köpek balığı. Evet.
Ama yalnız millet buralara giremez Miraç.
Köpek balığı çok iyi.
Birazcık ara bıraksaydım.
Ne?
Birazcık ara bıraksaydım millet giremez.
Adam mı bırakayım?
Aralık bırak yani, millet nasıl bakacak şöyle.
Abi. Um, söyleyeyim daha çok para gelsin de yaptım yani. Abi zaten biz parayla bitirirsek oyun daha iyi olur. Boş ver ya Doruk. Keyfime göre yaptım da. Belki çirkin durabilir. Ben burayı de- genişletiyorum. Burası tamiratta şu an.
Ben kendi yerime gittim.
Ben kendi yerime. Tamam. Şuradan bul dedim. Var. Var mı dedim? Yok yok duvar değil. Bakmadan yapmayın sakın.
Hmm.
Burası da değil. Neymiş bilmiyorum. Şuna gir. Heh, genişletelim. Burası kaç lira? beş K. Burası kaç lira? beş K. Düz mü gitsek, arka mı gitsek, yan mı gitsek? Hmm. Al. yetmiş K. Al. Abi iki yer yaptık. Şuraları doğru silmemiz lazım ya. Kötü yerler değil de iyi. Eyvah. Şu arkaya gelelim. Şimdi arkadaşlar. Ben bir şeyler.
Ne oldu?
Tadilattayım ben Doruk.
Ben de.
Ben de.
Şaşırdım tadilatta olduğuna.
Alan büyütüyorum.
Ben de senin gibi tuvalet yeri yapıyorum.
Öyle daha iyi yani. Evet. Büyük tuvaletlere daha çok kişi girer.
Hem altına da yapmazlar.
Abi bir yere açık alan yapacağım. Bir yere kapalı yapacağım yani. Nasıl söyleyeyim mi? Bir yerde böyle kapı olacak.
Hı.
Anladın mı? Hani bir hem balkon tarzı bir şey yapacağım yani.
Hı. Hı.
Oraya küçük balıklar koyacağım.
Ben de tuvalet yerleri yaptım.
Şuradan böyle tek şu. Tamam.
Artık millet sıkışırsa girerler pat diye.
Şimdi arkadaşlar. Hmm.
Ay tuvalet.
Şöyle düşünelim.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle. Arkadaşlar hoppa. Arkadaşlar kusura bakmayın. Biri aradı da.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın hiç.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben dediğim gibi aklıma çok, çok güzel bir şey geldi.
Hı hı.
Yani birilerinden örnek aldım bunu. Doruk da biliyor. Değil mi Doruk?
Hı hı.
Hani böyle bahçe yapıyorlar Doruk.
Hı hı.
İşte onu yapıyorum şu an.
Ben altı tane tuvalet koydum.
Abi yeter bence o kadar.
Aynen. Şu ortadaki tuvaletleri de siliyorum. Artık millet kendisi gider lavaboya. İstersen gelip bak benim yere. Hı hı. Şöyle. Arkadaşlar.
İyi. E bakarım birazdan dur.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hoppa. Arkadaşlar kusura bakmayın. Daha az önceki olaydan önemli için siz onu görmeyin. Şöyle. Real. Real değil. Ha, floor. Evet arkadaşlar. Şöyle hoppa.
Arkadaşlar bir yer çok küçük oldu ama olsun. Onda değer. Artık. Hop. Millet de tuvalet kullanıyor. Kolayla girme tuvalete. Arkadaşlar ne oldu bilmiyorum ama Miraç koptu. Hemen şöyle arkadaşlar Miraç giriyor. Girdi. Ay. Arkadaşlar kusura bakmayın. Gördünüz. Ya hot dogla tuvalete mi girilir adam? Adam hot dogla tuvalete girmiş.
Arkadaşlar korktuğum için kusura bakmayın.
Adam hot dogla tuvalete girmiş. Allah. Şöyle. Hmm. Neresi? Bir dakika arkadaşlar. Oyunda bak oldu. Arkadaşlar ben hemen çıkıp gireyim. Evet arkadaşlar çıkıp girdi. Şimdi. Şimdi arkadaşlar şimdi duvarı sileceğim. Hoppa. Sildim arkadaşlar. Hmm. Şöyle arkadaşlar dizmeye başlayayım. Ben. Hoppa. Arkadaşlar birkaç yeri yeri böleyim. Şöyle. Bir arkadaşlar büyük balıkların olduğu yer olacak, bir de küçük. Bu sizin hayalinize kalmış. Yani arkadaşlar hayalinizdeki gibi bir şey yapabilirsiniz. Değil mi Miraç?
Evet.
Hı. Şöyle arkadaşlar. Hmm. Ay. T şekli yaptım ben. Aa, ben buraya kapı koymadım. Hı, tamam. Koydum arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar yerleri yapalım.
Hop, hop, hop. Şöyle. Miraç ne yapıyorsun?
Abi şu anda tadilat var.
Hı.
Bayağı abi.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ne geldi?
Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.